Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden on dört Temmuz e, Salı, Ankara yetmiş beşinci yıl Hipodrom yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dolu dolu bir program var. on bir koşulu bir program. Yani artık yarışlar maşallah yedi koşulu programları göremiyoruz artık. Hep dokuz, on, on bir gidiyor. E, neyse Allah'tan böyle gidiyor da daha evvel e, bir eski yarışlarda on iki, on üç, on dört yarışı da gördüm ben galiba. Eğer yanılmıyorsam on dört yarış oldu galiba. Bir İzmir yarışı mıydı? İzmir yarışında bir on iki yarışı gördüm. on dört yarışı bilmiyorum. Ama ne yapacaksınız? Meydanlar çok olunca bölünüyor arkadaşlar. Bir de zaten e, öteki yarışlardan da ilave oluyor. Çünkü bir aradan sonra bazı programlar aksadığı için onları da haliyle araya sıkıştırıyor. İşte bir iki sıkıştırıyor, böyle kalabalık bir yarış yapıyorlar. E, ne yapacaksınız? Böyle alışacağız artık. Ama arkadaşlar size bir tavsiyem olsun. Yani gerçi daha evvel de söyledim. Ya mümkünse bütün altıları oynamamaya çalışın. Yani gözünüze kestirdiğiniz yarışa saldırın. Hepsine birden yani inanın daha dayanmaz. Haberiniz olsun. Yani çünkü e, şimdi bir tane oynayın, sağlam oynayın. Çünkü iki tane kupon yapacağınıza parça parça bir tane sağlam kupon yapın, bence daha şanslı olur. E, tabii iki şans yaparsanız ayrı ayrı bakarsanız bir de olmaz biri tutar, e, hesabı olur da bilmiyorum yine. Ama dedim ki gözünüze hangisini kestiriyorsanız bence oraya dalsanız daha iyidir. Arkadaşlar bugün dediğim gibi on bir koşulu bir program var. İkinci koşudan itibaren altılı ganyanımız başlıyor. Ee, akşamki Kocaeli yarış programı videosu var. Ama sadece üyelere özel arkadaşlar. Sizler de eğer üyelik yapabilirseniz bu katıl butonuna tıklayarak size uygun bir e, şıkkı işaretlerseniz. Ama şunu da söyleyeyim, beş T L'lik işaretlemeyin arkadaşlar. Çünkü ayın yirmi ikisinde kaldırıyorum. Çünkü ondan sonra e, mağdur duruma düşmeyin. E, şimdi arkadaşlar diyecek ki e, nasıl mağdur? Şimdi ben ayın yirmi ikisinde iptal ettiğim zaman beş T L. E, şimdi eğer o zamana kadar e, yeni olanlar parası zaten iade olacak. Onu ben size söyleyeyim. Çünkü e, hemen YouTube direkt e, hesaplara aktaracak tekrar. Ama e, bir üst e, dereceli şeylere işaretleyebilirsiniz. Artık hangisi size uygun geliyorsa. Çünkü gerçekten bu katıl butonunun sayımız çok az. Şu anda ben bazı YouTuber'lara da söyledim. Onların da aynı isyanı devam ediyor. Ya bize en azından bir destek e, gerekiyor diye. Ama bakıyorum dedi hiç kimse destekte bulunmuyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Şimdi at yarışında da inanın e, öyle bir ortamlar görüyorum ki. Çünkü ben en yakın arkadaşımla görüyordum. Bir Ayhan diye bir arkadaşım var Karşıyaka'da. Hatta şeyde çalışıyor. E, bu neydi ya? Bayağı geçiyorsun Menemen'e doğru giderken bir yerde çalışıyor. Orada oturuyor zaten. E, pastanede iş çalışıyor hatta ya. Hamur şeyleri yapıyor. Ya şimdi altıda oynuyor. Karnı aç, yemek yemez. Bir simit alayım demez yani. Hadi ya diyecek, onunla bir üçlü ganyan oynayayım. Belki tutar. Yani hep onun derdinde. Ya oğlum dedim ilk önce karnını doyur. Aç karnını kalmasın. Ya boş ver diyor. Evde gidince yerim diyor.
Yani o yüzden e, at yarışı oynayan adamlar yani üç lira beş lira bir, bir yere <laughs> abonelik yapmak zor gerçekten. E, çünkü farklı düşünceler, ya diyor oraya ben beş lira on lira vereceğim, bir tane beşlik ganyan yaparım ya dörtlük ganyan yaparım hesabına geliyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? At yarışçının da kaderi bu. E, işte hep umut, hep umut, hep umut. Ama inşallah bir gün her şey gönlünüzce olur. Ama dediğim gibi arkadaşlar, daha evvel yine dedim yine söyleyeyim. Eğer büyük bir ikramiye yakalıyorsanız, hedefinizdeki ikramiyeyi yakalarsanız arkadaşlar ganyan bayının önünden geçmeyin. Hatta gidin uzaklarda bir yerde ev alın, oradan oraya taşının. Hani at yarışının ağasını görmeyin. Hatta atları görmeyin. Çünkü neden diyeceksiniz? Ee, YouTube'a bakın. Daha evvel e, tek başına altın tutan adamlara var. Şu anda hepsi borçlu. Yani anlayın yani. Çünkü e, daha da hırslanıyorlar. Daha da bir şey yakalayacağım diyorlar. Bu sefer elindeki şeylerin ne varsa hepsini veriyorlar yani. Ha, bu biraz da iradeye bağlı. Ama dikkat edin arkadaşlar. Hırs yapmayın. Kesinlikle hırs yaparsanız e, isterse altılı on lira verecek altılı bile tutamazsınız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse, bu kadar nasihattan sonra kendimize de bazen nasihat yapıyoruz. Kusura bakmayın yani ben bunu kötü amaçla söylemiyorum. Yani çünkü burada izleyicilerin çoğu zaten benden büyük, benden tecrübeli. Onlara da inanıyorum ben. Çünkü arada sırada ben dinlerim. Yani ben her zaman dinlerim çünkü e, herkesin bir bildiği vardır. Bir, e, yani bir, her yiğidin bir pilav yiyişi vardır derler ya. O, o, o hesabı biz de yapıyoruz işte, ne yapacağız? En azından ben de gördüğüm şeyleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Gelelim bugünkü koşular arkadaşlar. Bu birinci koşuyu pas geçiyoruz. Çünkü burada sadece çifte ve sıralı ikili oyunu var. Ben burada ikinci koşudan başlayan bir ilk altılıdan itibaren ben yorumlarıma başlamak istiyorum. E, kusura bakmayın bazen konuşuyorum. E, arkadaşlar çok konuşuyorum diyenler var. Konuşacağız arkadaşlar, konuşacağız. Konuşmadan olmuyor. Siz de konuşun. Yeri geldi mi siz de konuşun. Altta yazın bir şeyler. Şarkı söyleyin, şarkı sözü söyleyin. Bir şeyler yapın. Yani ben vallahi bakarım yani kalkıp da o sen çok konuşuyorsun demem yani. Hayatta demem, dinlerim. Dinleme, dinlemeyi bir, bazen öyle. Ha, hoşunuza gitmiyorsa atlatın arkadaşlar. Elinizde şey var ya. Vallahi ileri alabiliyorsunuz yani. Böyle bir özellik var. Allah'tan böyle bir özellik var. Yani yoksa inanın ben e, hayatım bir kelime böyle konuşmam direkt e, at yarışının yorumunu yaparım. Atlatın arkadaşım, atlatın. Bakın nerede birinci koşuda başlıyorum. Oradan itibaren devam edin. Zaten e, yirmi dakikalık video yaptığım zaman izlenme oranı yedi sekiz dakika arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani tam tamına seyredenler bilmiyorum kaç kişi var. Ben de merak ediyorum. Gelelim neyse ikinci koşuya başlayalım. on üç otuzda ilk altılı başlıyor. İki yaşlı İngilizlerin şartlı bir Royal Abjar koşu adıyla düzenlenen bin yüz metre kum yarışında e, tabi gördüğünüz gibi on bir safkan var. üç ve yedi nol safkanların ekürü. Bu Royal Abjar kim arkadaşlar? E, en azından Amerika'dan ithal edilen e, güzel bir aygır. E, üç tane birden getirmişlerdi e, o sezon. Bir Royal Abjar Mountain Cat, bir de West by West. West by West de fena taylar vermedi ama ekseriyetle bu Royal Abjar kum pist orijini çok verdi. Gerçi çimde koşan atları da vardı. Ama Mountain Cat de baya baya kalite atlar verdi. Yani her iki e, aygır da bence her üç aygır da e, adına yakışır isimler verdi. Bu üç aygır da e, Secretary torunları arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. En azından e, Bilmeyenler için hatırlatayım. Yani üçü de Royal Abjar e, anne kan hattından geliyor Sekretariat'tan. Çünkü onun annesinin e, annesi, onun babası işte <laughs> yani neyse işte sülale biraz kalabalık neyse. Yani anne kan hattından e, sekreteriyete gidiyor arkadaşlar. Neyse biz burada yorumlara başlayalım. Şimdi yedi sülalesine girdik mi çıkamayacağız buradan iş içine. Ben burada Altınoğlu Wind Race, bir Liner temsilcisi olan bu safkanı Özcan Yıldırım'la iyi hazırlıklarla çalışmaları fena değil. Çünkü ben ilk şansı bu Altınoğlu Wind Race'e veriyorum arkadaşlar. Daha sonra on bir nolu Pluvio, bir Yonobuska temsilcisi Müslüm Çelik'le koşacak olan bu safkanda hazırlık olarak fena değil. Güzel hazırlıklarla bence on bir nolu safkanda ikinci safkan olarak yazalım. Ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah'ım yine denk geldik. Daha sonra dört nolu Osman Bey, Bosporus temsilcisi Burhan Kılıç'la yine hazırlık olarak güzel hazırlıklara sahip. Kuponlarda yazılması gereken bir diğer isim olur. iki nolu Gospodin, bir hakim temsilcisi olan bu safkanda Gökhan Kocakaya'la yazılması gereken bir diğer isim olur. Ve son olarak da Mücahit Bey'le koşacak olan bir Victor Galab. Bir Victor Galab'ı da boş geçmekte olmaz arkadaşlar. Çünkü böyle ilk yarışlarında taylar kazanan veriyor. Bu bir nolu Anadolu aslında kupona yazıp bu şekilde geçelim arkadaşlar. İlk aya altı, on bir, dört, iki ve bir nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimiz zaman en azından koşu olarak sayayım ben, e, karışıklık olmasın. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on altı dişilere ait bin üç yüz metre kum yarışında e, yine bir zorlu bir yarış. Burada dört ve on nolu safkanlar ekürü. Ben burada on nolu Karma Felsefesi ve dört nolu Ditinato ekürüsünü her ikisini de çok formda görüyorum çalışma olarak, hazırlık olarak. Ben bu her iki ekürüyü de ilk safkan olarak öneriyorum arkadaşlar. İkisi de çünkü bayağı işte, iyi işlere sahip. Daha sonra yedi nolu Furnace Care, El Caroda temsilci Metin Hamedi ile koşacak olan bu safkanda çok iyi hazırlıklara sahip. Ben bugün çok iyi yarış koşmasını bekliyorum bu bomboş kilosuyla. Daha sonra beş nolu Rotasız Seyyah. Ahmet Çelik'le koşacak olan bu safkanda performans olarak bu mesafelerde iyi derecelere sahip. Kuponlara yazacağız arkadaşlar. Daha sonra yine bu önlerde kendini bir unutturabilirse Altınoğlu Erendira Müslüm Çelik'ten bomboş kilosuyla yine şanslı isim. Ve son olarak da bir nolu Lady Tulpar'da yazıp bu ayağı bu şekilde geçelim arkadaşlar. on, yedi, beş, altı ve bir nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün dördüncü koşusu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı üç iki bin metre kum yarışında yedi safkan var. dört ve yedi nolu safkanlarda ekürü. Arkadaşlar dört nolu Ömer In My Heart'ı ben tek olarak önermek istedim ama yani şu uzun performansı biraz zayıf bu safkanı gördüm. Çünkü bir yarış koşmuş, hatta bir mi iki mi ne yarış koşmuş. E, dereceye girmemiş ama koştuğu yarışlar da hep üst düzey yarışlar. Ben yine ekürü avantajıyla ben bu safkanı yine ön planda vereceğim. dört nolu Ömer In My Heart en azından kalitesiyle hazırlıkları da fena değil çünkü Ercan Yıldırım'la e, ilk safkan olarak vereceğim ama bu mesafede yine etkili bir orijinal sahip olan Altınoğlu Son of Day Hakkı Sözen'le yine bu mesafelerin çünkü etkili bir ismi. E, ben bu safkanı da e, tek rakip olarak vereceğim arkadaşlar. Yani bu ayağı dört ve altı olarak e, ayrımsız kupon olarak yazalım arkadaşlar. Yani bu e, Cardinal Pioneer kim diyeceksiniz? Cardinal Power gerçekten Mehmet Kurtlar'a ait olması lazımdı.
Büyük ihtimalle bu e, Mehmet Kurtlan'a ait. Çünkü e, Bartrobel annesi bunun. Bartrobel de bir gazi kazandı Ertuğrul Can Kılıç'la. E, bu da İngiltere götürüp e, İngiltere'de mi İrlanda'da işte Galileo gibi e, aygırla çiftleştirip yani bu Cardinal Pioneer'ı dünyaya getirmişler. E, adamlar haklı olarak çok iyi bir kanatlı bulmuşlar. İşte bunu aygırlık yapıyor. Yani bence yani e, yeni atçılar da olsa atçıların çoğu bence bu Cardinal Pioneer'ı tercih etmeleri bence normal. Çünkü e, kanatlı yüksek çünkü. O yüzden e, tercih etmekte fayda var. E, Bartrobel'de bir Dillum tayı, yani kalite bir orijine sahip. E, böyle bir orijinde olunca da kuponlara yazacağız arkadaşlar. Altınoğlu Sanoftay'ı dört ve Altınoğlu safkanı ayrımsız yapalım arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimiz zaman da burada baktığımız zaman üç yaşlı Arapların şartlı dört bin metre çim koşusunda arkadaşlar bu ben burada iki nolu Tuncel'i sizlere tek olarak vereceğim. Bir Kaysberg temsilcisi. Bu safkan iki kere kum koştu. Bir birinci bir üçüncülük elde etti. Yalnız şu üçüncülüğü bir seyredin arkadaşlar. Yani o gün Tokaçoğlu inanın yarışla alakası yoktu. Hep yanlarında sadece e, üçüncülüğü hedef yapmış gibi hareketler yaptı. Bu safkan bence e, bugün Kocakaya'da gerçek yarışını yapıp çimde de ilk yarış ama tam bir çim orijini arkadaşlar. Bence bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. E, hazırlık olarak da bu atlardan iyi durumda gördüğüm için iki nolu Tuncel'i ben sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Bazı yerlerde risk almak zorundayız. Ben bu safkan kalitesine olduğunu inanıyorum arkadaşlar. O yüzden e, ben bugün Tuncel'e inanıyorum. Bu yarışı da kazanmasını bekliyorum. Günün altıncı koşusu ikinci altılı ganyanında ilk ayağı iki yaşlı İngilizlere şartlı bir. Yine bir Royal Archer. Bölünen yarışları zaten bunlar. bin yüz metre kum yarışında on safkan var. Arkadaşlar ben bayağı güzel bir hazırlıklarını buldum. Bayağı bayağı iyi hazırlıkları gördüm. İyi çalışmalara, dereceli işlere sahip olduğunu görünce büyük inşallah yarın da sürpriz çıkar, favori çıkmaz diye düşünüyorum. dört nolu Power Smell Müslüm Çelik'ten sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ben bu atın çalışmalarına hayran kaldım. Yani bu gruptan daha iyi işlere, hazırlıklara sahip, e, dereceli işlere de sahip. Bir de Kurtala arasından bu safkan. Kalite safkan, Evil Silver Sun gibi iyi bir aygırın tayı. E, ben bugün bu safkanla sığınacağım. dört nolu Power Smell'i sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusu üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı dişilere ait Dünya Kadınlar Günü koşusu iki bin iki yüz metrelik çim koşuda olacak. dokuz safkan var. Burada kalite bir isim olan e, en azından bu yıl koşmuş olduğu iki yarışta sekiz beş yapınca en azından nefes yönünden de daha iyi duruma geldi. Bir bank temsilcisi olan Halis Karataş'a koşacak olan dokuzda Siyah İnci en azından kalitesiyle bu grupta ilk şanslı isim olur. Bence en ciddi rakibi işte biraz çim koşmamış olsa da e, bir çim orijini var zaten. Bir Kaneko zaten çimde etkili tay verdi. E, Mehmet Akyavuz da bence ilk çim yarışı olsa da uzun mesafeye çok yatkın bir safkan olan üç nolu Vinti bence ilk rakip olarak yazacağız. Daha sonra son yarışındaki güzel grupta koşan güzel bir üçüncü geldiğinden bir nolu Ambuşer'e de Ahmet Çelik'le yazarsak bu ayağı bu şekilde geçelim. dokuz, üç ve bir nolu safkanlar benim bu yedinci koşu için önerdiğim safkanlar.
Günün sekizinci koşusuna geldiğim zaman da üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü koşusu iki bin iki yüz metrelik çimde dokuz safkan arasında olacak. Bu sekizinci koşuda ben burada öncelikli olarak üç nolu Baba Oktay, bir Taliban temsilcisi Saadettin Poyraz'la son kazanmış olduğu güzel yarışıyla ben ilk şansı bu safkana veriyorum. Daha sonra yine bu pistte iyi koşmasını beklediğim, daha iyi gruplarda koş, söz sahibi olan iki nolu Grande Aquala Halis Karataş'la bence en ciddi rakibi konumunda. Daha sonra beş nolu Kereme ile bir Scarface temsilcisi Ahmet Çelik'le de yine güzel bir çim performansıyla bence rakip olarak yazılması gereken isimler. Daha sonra altı nolu Powerman, bir Power Score temsilcisi Gökhan Kocakaya'yla yine son birinciliğinden sonra burada da etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Ve son hafta bir nolu Extravagant arkadaşlar, hiç çim koşmamış ama bir line-up temsilcisi, anne de bir Lady Akarça, gerçekten bu safkan çok kaliteli, mesafede çok tutuyor. Eğer bugün bir çim hadi derse inanın alır götürür bu yarışı. Yani bugünün sürprizini de yapar. Büyük ihtimalle yarın bu at dördüncü, beşinci at da çıkabilir. Yani değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Eğer çimde adım atarsa bu safkan götürür. Çünkü bu safkanın daha önce ilk yarışları Doğu illerinde oldu. Baktı atlar işleyince İzmir'e getirdiler. İzmir'de de maşallah güzel yarışlar çıkardı. Seri ve güzel bayağı farklı yarışlar çıkardı. Yani attan çok şey bekliyorlar. Haklılar tabii ki. Öyle güzel bir at bulmuşlar. En azından bu çimde eğer güzel bir yarış yaparsa inanın direkt Gazi'ye götürürler bu safkanı. Çünkü buradası da bir bakıma Gazi provaları yapan e, tayların artık denilmesi gibi bir şey olacak. O yüzden e, bence bir nolu safkanı değerlendirmekte fayda var. üç, iki, beş, altı, bir benim bu ayak için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusu iki yaşlı İngilizlerin kısa vade yedi Yalçın Batur koşusu bin iki yüz metrelik çimde yedi safkan arasında olacak. Ee, burada da benim öncelikli olarak beş nolu Glisi, bir hakim temsilcisi Müslüm Çelik'le koşacak olan safkan en azından güzel iki tane çim yarışı koştu. Bir ikincilik, birincilikle bence iyi hazırlıklarla bu yarışın ilk atı olarak yazılmalı beş nolu Glisi. Rakipleri öncelikli olarak üç nolu ünlü My Doctor, bir aftermarket temsilcisi Özcan Yıldırım'la son iki yarışını kazanan bir isim, formda bir isim. Bence ilk ciddi rakip olur. Son olarak da bir nolu Amadis. Bu safkanda Halis Karataş da yine çimdeki tek yarışını kazanan bir isim. E, bence en yakın rakipleri olur. beş, üç ve bir nolu safkanlar bu dokuzuncu koşu için benim size önerdiğim safkanlar. Günün onuncu koşusuna geldiğim zaman da iki yaşlı İngilizlerin şartlı bir bölünen yarışı, Royal Amca adına bölünen şartlı bir yarışın son koşusu bu. bin yüz metre kumda on safkan var. Buraya biraz e, at yazmakta fayda var. Burası biraz e, sakıncalı geldi bana. Çünkü birbirlerine performansları biraz yakın geldi. Yani çalışma, hazırlık olarak. Ben öncelikli olarak bir Bruce Lee'nin hocası olan Ip Man'ı <laughs> vereceğim size. Bruce Lee'nin meşhur hocası. Vallahi Ip Man'ın artık bütün filmlerini kaçırmıyoruz. Seyrediyoruz. Güzel de olmuş. Allah var yani. E, hoşumuza gittiği için bu Ip Man'ı yazacaksınız arkadaşlar. En azından orijinde Ip Man'ın e, ne de olsa Bruce Lee'nin hocası ne de olsa Teacher'ı. Bir Mendip temsilcisi Akın Sözen'e koşacak olan bu safkanın hazırlıkları da fena değil. Yani güzel bir karate marate yaparsa vallahi yanında at bırakmaz. Yani götürür yarışı. O yüzden üç nolu İpman'ı yazacağız. Daha sonra sekiz nolu Melina. Vilanet temsilcisi Ahmet Çelik'ten yine güzel hazırlıklara sahip bir isim. Yazacağız arkadaşlar. Bir nolu artık bunu nasıl okuyacak spiker ben de merak ediyorum. Al Löş. <laughs> Spikerim ben yarın inanın bu yarışı seyredeceğim. Spikerin nasıl konuşacak? Artık Aloş mu diyecek, Aloş mu diyecek bilmiyorum. Bu Bosporus'ta yine Halis Karataş'la kuponlara yazacağız. Orijin de güzel çünkü iyi bir safkan görüntüsü var. Daha sonra dört nolu Spencer bir kuvvet temsilcisi olan bu safkan <clears throat> Gökhan Kocakaya'da yine iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir isim ve son olarak yedi nolu Kulyanan. Kulyanan artık Külliyanan mı artık öyle bir şey herhalde bu da. Ya bizim bu Faruk Trans'ın atı bu da. Yani nereden bulmuş böyle isimleri anlamadım. Bir Özcan Yıldırım'la bence yazılması gereken bir isim. Artık gerçekten bu spikeri ben merak ediyorum. Yarın nasıl anlatacak? Alo hoş geliyor. İçeriden de Külliyanan <laughs> geliyor. Vallahi güzel bir yarış olacak. üç sekiz bir dört yedi arkadaşlar burası tercih yazabilirsiniz. Benim buradaki <laughs> önerim bu kadar. Kusura bakmayın böyle şeyler oluyor arada sırada. Ne yapacaksınız? Hayat. Son koşuya geldik. dört yaşlı Arapların handikap on beş bin altı yüz metre çim koşusunda on beş safkan var. <clears throat> Ben en azından son yarışını kazanan güzel bir form yakaladığını gördüm. Grubunda iyi ismi olan bir nolu derdi yok. İnşallah bütün dertlerimizi sona erdirir yine e, kazanır. Ha, yarın büyük ihtimalle zaten favori çıkar bu safkanda. Bence iyi aprantisiyle e, yine yarışın bence en önde ismi olur. Tabii rakipleri var mı? Var. Bir Gülerce ekürüsünde koşacak olan bir turbo tayı olan anne de Dürdane, yani çok iyi bir orijine sahip. üç nolu Göklerin Gülü. E, Dürdane de zaten bir özgün tayı arkadaşlar. Özgün'ün gerçekten bin altı yüz metre bir kırk beşlik yarışı vardı İstanbul'da. O zaman bayağı çok iyi derecesiydi bu. Ee, Özgün'ü ben İzmir'de çok yarışını seyrettim. Yani çıplak gözle İzmir'de zaten hiç yarış ka- e, kaçırmazdım kolay kolay. E, genelde pilotu da kimdi? Ahmet Atçı biniyordu. Büyük, e, genelde Ahmet Atçı'ydı zaten. Hep Ahmet Atçı bindi. Ama çok güzel bir attı. İnanın ben hayran kaldığım atlardan birisiydi. Bugün de Gökhan Kocakaya bence bir nolu safkanın en ciddi rakibi olur bu. Üç nolu Göklerin Gülü. Daha sonra Altınoğlu Yılmaz Hoca. İşte beni yazacaksınız arkadaşlar. Beni yazmadan geçmeyin. Vallahi yakarım. Son zaten kıpırdamalar halindeyim. Yani her an ne yapacağım belli olmaz. Yazacaksınız beni. Altınoğlu Yılmaz Hoca'yı yazın. Ve son olarak da dört nolu Mardinli. Bu Mardinli de bir ayağa bakan temsilcisi. Ee, iyi formunda, çok iyi formunda. Bugün de bence yazılması gereken bir diğer isim olur. Zaten Mardinli'ye baktığınız zaman baba kimdi? Zaten şahane. E, internasyonel bile yarış kazanmış bir isim Halis Karataş'la. E, anne de Eseryel bir Sülo temsilcisi. Sülo gerçekten iyi bir attı ya. Ben Sülo'nun e, İzmir'deki yarışlarını nasıl ettim. Hatta bu Safkan'ın üç yaşlılığında İstanbul'da yarış koştuğu zaman inanın e, sezonu Maiden'e çıkardı. Yani Maiden'da ya, gerçekten Maiden'da Ramazan Samveller'in atıydı zaten Sülo. E, ama koştuğu yarışlar hep grup, grup iki, grup üç, grup bir. Oralarda hep tabela yapıyordu ama bir türlü birinciliği yoktu. Maiden'da at. Sonra İzmir'e getirdiler. Birinci koşuda mı koştu? Birinci koşudaydı herhalde. E, büyük ihtimalle eğer yanılmıyorsam Kadir Altunöz mü ne vardı? Tam aklıma gelmiyor.
E, birinci koşuda koştu. Zaten yanındaki atlar hepsi e, şeydi. İkincilik mücadelesini yapacağız diye bekliyor. Çünkü at meydandan çıkacak. Çünkü grup koşmuş, at nerede, ötekiler nerede? Bizim Apo'ların atı vardı. Toprak diye bir kısrak vardı. İşte o da koştu. O da hatta tabelaya mı ne girdi? Hatta e, dereceye baktık. E, derecesiyle bir sonraki yarışı kazanır dedik. Hatta kazandı galiba. Ama Apo da sonra sattı atı gerçi. E, atın e, karnından gürültüler mi geliyormuş, ne geliyormuş. Sonra e, koşarken burnundan kanlar gelince atı gitti. Bayağı bedava fiyata verdi hem de. E, bu Apo nerede diyeceksiniz? Apo'nun e, İzmir'i bilenler Basmane'de bu bin bir Otomarket var. bin bir Otomarket'in hemen yanında aynı böyle oto parçaları satan birisiydi. E, onun dükkanı da oradaydı. E, iyi bir arkadaştı. Sağ olsun arabayla gidip getir, götürürdü bizi. Yani iyi bir arkadaştı. O zaten Apo da şeydi. E, Zafer Turgut'un arkadaşıydı. Bu antrenör Zafer Turgut. Zaten hepimiz beraberdik orada. Ama Zafer beni sattı. Hiç affetmeyeceğim o Zafer Turgut'u. Tam ben imtihana gittim. Yardım etmedi bana. Alacağı olsun. Oğlu antrenör oldu ama. Neyse arkadaşlar, ben nerede geldim kaldım? bir üç altı dört. Zaten verdiğim oyun da buydu. Benim program bu kadardı arkadaşlar. Son ayak bir üç altı dört. Bunlar arasında bir yarış geçmesini bekliyorum arkadaşlar. En azından şu andaki form grafiği bunların daha yüksek gruba göre. Bunlar arasında geçmesini bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar anılar çok, bayağı çok. Yani bir atın burada orijini gördüğün zaman inanın gözümde canlanıyor. Bazen konuşuyorum. E, şu anda program bitirdiğim için rahat rahat konuşabilirim. E, isteyen arkadaşlar dinleyebilir, istemeyen dinlemez. Artık e, canları nasıl istiyorsa o şekilde yapabilir. E, çok anılarım geçti. Çok, bayağı çok geçti. Yani atlara bindim mi bindim. Bayağı atlara bindim. Volga iki bile gezdirdim ya. Düşünün. Kınalıydı seyisi. Yani kınalı bırakmıştı hatta. Ee, başka bir seyis bakıyordu. At, e, bizde bir Işıl diye bir at vardı bizde. Uzaktan gösterdi. Şimdi kınalı dedi ki bak dedi, Volga geçiyor dedi. Üstünde de seyis gezinti yapıyor. Akşam gezintisi yapıyordu. At bir seslendi. Oğlum oğlum bir dedi. At, <laughs> kulakları bir dikti. Seyis üstündeki tutmaya çalışıyor. O geldi. Geldi. Kafasını koydu kınalının e, elleri arasına. İnanın kendisi evdiriyor. Ondan sonra seyis dedi ki Allah Allah dedi. Ben dedi, o kadar şey yaptım dedi. Durmadı. Hayırdır dedi. Sana gel. Ben dedi bunu çocukluğumdan büyüttüm dedi. <laughs> Benim elimde büyüdü bu at dedi. Ben, ben sesleneceğim de gelmez mi bu at dedi. İşte inanın atların ne kadar duygusal olduğunu anlayın yani. Çok güzel bir duygusal bir andı ama Volga'da maşallah yani. Ben kır bir attı. E, zaten çok güzel taylar da var. Yılın o zamanın en pahalı e, taylarından birisiydi. Yani düşünün Talih Özgen aldı işte atı. E, o zamanın en büyük parasını alıyor. E, bir ufak kusurat kalıyor. Yani şimdiki parayla işte yirmi beş otuz milyar mı ne para kalıyor adamla. Yani şimdiki parayla o, o zaman benim dediğim başka. Bir gazel tayını görüyorlar. Bakıyorlar hadi demişler bunu da alalım var demiş. Ekili olsun demişler. Gazel tayı Tunca. Yani Tunca aldı. Tunca yirmide yirmi yarış kazandı. yirmi, yer, yirmi kere koştu. yirmisinde kazandı. Volga geçiliyordu ama yine koşuyordu. Grup koşuyordu. Volga yine parasını tabii fazlasıyla çıkardı. Ama bir Tunca olamadı tabii ki. Ama Volga'nın da baya baya iyi tayları çıktı yani. Volga iki E, Allah işte herkese nasip işte. Yani at işi şans işi arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmamakta fayda var. Ne yapacağı belli olmuyor. Bazen çok çok ucuza bedava gibi alınan atlar inanın bir bakıyorsunuz şampiyon çıkıyor. İbrahim Tatlıses gitti hem pahalı tayı aldılar. Ramazan Kaya'yla birlikte. At meydanından bilmiyorum çıktı mı çıkmadı. Bir kere çıktı galiba. <laughs> Ondan sonra çıkmadı. O da tutturdu işte e, şampiyon at alacağım diye gitti. En pahalı atı aldı ama işte olmuyor. İşte atlar şimdi en iyi orijini de alsanız e, düzgün bakmadınız mı o attan bir şey beklemezsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar neyse biz programı kapatalım. Bu muhabbeti bir gün canlı yayındayken yaparız. Daha iyi olur bence. E, sadece yorum olarak değil de o gün sadece muhabbet amacıyla belki bir program yaparız yine. Uygun bir zaman bulduk mu yaparız arkadaşlar. Biz bizeyiz, biz bir aileyiz. Bunu her zaman için ben söylüyorum. E, ben o yüzden mutluyum sizlerle de olmaktan, konuşmaktan. Eskiden bir kamera telefona bakarak konuşamıyordum. Çünkü ya ben telefona bakayım kimle konuşuyorum dedim. Ama şimdi artık alıştım iyice. Yani karşımda sizleri görebiliyorum. Yani en azından o kalple görebiliyorum. Bu da bana yetiyor zaten. Neyse arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşça kalın.